Holistik bir gelişmeden bahsettik. Her açıdan gelişmeden bahsettik. Şunu da burada ifade edeyim. Bizler bazen hani bazı iyilikleri kendimiz deneyimlemekten geri kalıyoruz. Kendimizi geri tutuyoruz. Bunun da sebebi çok iyi bildiğiniz hani bu şey vardır ya, rahatlık alanı, konfor alanı. Konfor alanını terk etme endişesinden de kaynaklanıyor. Konfor alanı dediğimiz zaman da o bulunduğumuz alanın çok konforlu olmasından dolayı bu sözü söylemiyoruz. O alanda yaşadığımız rahatsızlıklara bile alıştığımızdan dolayı bunu söylüyoruz. En azından bildiğimiz sıkıntı yani. En azından bu sıkıntıya nasıl katlanacağımız konusunda belirli bir tecrübemiz var. O yüzden şimdi buradan çıkıp başka nelerle karşılaşacağımızı bilmediğimiz bir ortama girmek istemiyorum dediğimizde kendimizi tuttuğumuz ortam, konfor alanı. Ama oradan vazgeçmediğiniz sürece yeni gelişimlere ulaşmamız mümkün değil. Yeni gelişimleri ancak başkalarının gözlüklerinden görmek ve anlattıklarından anlamak ve onlarla bize yarayıp yaramadığına, bizim faydamız olup bize faydası olup olmayacağına kanaat getirmek çok doğru bir anlayış değil. Bu şuna benziyor. Hani bir kişi işte atıyorum yüksek bir dağ düşünün. Yüksek bir dağın tepesinden görünen manzaranın nasıl bir manzara olduğunu oraya bizzat çıkıp kendiniz deneyimlemektense oraya daha önce çıkmış birilerine ya oradan baktığında manzara nasıl gözüküyor diye sormak gibi bir şey. Bunu oraya çıkmışlara sorduğunuzda A şahsına sorarsınız, size kendisi gördüğünü anlatır. B şahsı anlatır. C şahsı anlatır. Siz A, B, C şahıslarına bunu sorduğunuzda o dağın tepesinden manzaranın nasıl gözüktüğüne dair 3 aşağı 5 yukarı bir kanaat sahibi olursunuz. Ama A, B, C şahsının vermiş olduğu bilgilere göre siz hayatınızı şekillendirir ve yönlendirir. Hani oradaki manzaranın size nasıl tesir edebileceğini, size ne getirecek ya da ne getirmeyeceğini kanaatini oluşturursanız yanlış yapmış olursunuz. Neden? Çünkü onlar oradan bakarken kendi gözleriyle gördüler ama gördüklerini onların iç dünyaları bir şekilde anlamlandırdı ve onlar kendi anlamlarıyla bunu ifade ettiler. Siz oradan baksaydınız, onların baktığı yere baksaydınız, acaba onların baktığını mı görecektiniz yoksa siz oradan bambaşka bir şey mi algılayacaktınız? Onu oraya çıkmadan anlayamazsınız. Fakat işte o dağın tepesine çıkmak da konfor alanı terk etmeyi gerektiriyor. Yani zahmete katlanmayı gerektiriyor. Kısacası şu, bakışınızın netleşmesini istiyorsanız Net olarak baktığınız yeri kendi gözünüzden görmek istiyorsanız, A şahsının, B şahsının, C şahsının gözünden değil, kendi gözünüzden görmek istiyorsanız o dağın tepesine kendiniz çıkacaksınız ve kendiniz oradan bakacaksınız. Ama o dağın tepesine çıkmak da biraz zahmetli. Hani biraz efor gerektiriyor. Zaten o efora katlananlar ancak bakışlarını netleştirebilirler. Tekamül dediğimiz şey boşuna tekamül demiyoruz ki. Tekamül o zirve ise eğer, işte tekamüle de zaten yatarak gidilmez. Bazı zahmetleri aşarak gidilmesi lazım. Öyle değil mi? Hani simurg olmak için 7 tane vadiyi atlaman lazım. Eğer o 7 vadiyi atlamazsan, 7 vadiyi geçmezsen simurg olamazsın. Yani anka olamazsın. Yani küllerinden doğma becerisini kazanamazsın. Eğer sen küllerinden doğma becerisi kazanmak istiyorsan ama hiç o 7 vadiye uğramadan da tepede direkt oraya geçeyim istiyorsan böyle bir güzellik yok. Ne diyor ayette? Ancak insanlar için çalıştıklarının karşılığı vardır. Çabalarının karşılığı vardır. Demek ki buradan anlıyoruz ki siz çabaladıklarınıza ulaşabilirsiniz. Ulaşmak ya da tersinden söyleyeyim, ulaşmak istediklerinize ulaşmak için çabalamak zorundasınız. Buradan bunu çıkartıyoruz. Çaba dediğimiz şey bir kıymet burada taşıyor. İşte o çaba nedir? Siz anka olmak istiyorsanız 7 tane vadiyi geçerken göstereceğiniz gayrettir. O vadilerde takılmamaktır. İnşallah bir gün kişisel gelişim sohbetlerinin bir tanesinde bu 7 vadiyi konuşuruz. Ama ben bugün sizin o dağın tepesinde görüşünüzün netleşmesi için o tepeye çıkarken takılabileceğiniz 5 tane engelden bahsetmek istiyorum. Buna da 5 vadi gibi bakabilirsiniz yine. Fark etmez, aynı mantıkla. Şimdi birincisi şu. O dağa tırmanmaya başladığınızda o dağın bir aşamasında duygusal arzularınızla karşılaşacaksınız. Yani bazı zevkler, mesela dağın belli bir miktarına geldiğiniz o rengarenk çiçeklerle karşılaşacaksınız. Yeşillikler olacak, belki oradan akan sular olacak. Siz bir anda o muhteşem diyeceksiniz. O çiçeklerin güzelliklerine, suyun şırıltısına, onlara baktığınız ve oraya kapıldığınızda o zirveyi aklınızdan çıkardığınız an orada kalacaksınız. İşte sizin bakışınızın o zirveden net bir şekilde görebileceklerini görmeden mahrum olacaksınız.
O zaman aslında düşünülmesi gereken, ben dağın eteklerinde bu güzelliklere şahitsem acaba zirvede hangi güzelliklere şahit olurum? Bunu düşünerek yola devam etmek varken siz o güzelliklere kapılır kalırsanız işte orada kalır ve bakışınızın netleşmesini kaybedersiniz. Ya da yola devam ettiniz, yola devam ettiğinizde bir süre sonra o dağın eteklerine çıkmaya başladıkça nefesiniz kesilmeye başlayacak. Çünkü yorgunluk başlayacak. Ve siz orada eğer olumsuz bakmaya başlarsanız, ikincisi olumsuz bakış, yani zorlanınca yapamayacağınızı düşünmeye başlarsanız, ya zaten o zirveye çıkmak bana layık bir şey değil, yani ben ona layık değilim, ben onu hak etmiyorum demeye başlarsanız, düşünün belki birçok karşılaştığımız işte bunları söylemişsinizdir. Zaten ben beceremem. Zaten ben layık değilim. Zaten ben hak etmiyorum. Zaten gökten, bizim annem öyle söylerdi. Gökten kasnak yağsa başımıza geçmez derdi yani. Yani zaten biz böyleyiz yani. Zaten bize düşmez. Bizim şansımız yok gibi demeye başladığınızda ne olur? Yorgunluk birken 10 olur, 10'ken 100 olur ve orada oturur kalırsınız. Zirve sizin için yine hayal olur. Ya da tembellik göstermeye başlarsanız, bu noktada işte o olumsuz bakışınız sizde bir uyuşukluğa sebep olursa ve çıktığınız yerden razı olur, onun ötesine gayret göstermezseniz, yani tembellik ve uyuşukluk gösterirseniz yine zirve hayal olur. Ya da bir ötesinde zihniniz o dağa tırmanırken, yani tırmansanız ne olacak? İşte ben nereden geldim? Çıktığım yerde ne olacak? Yani geçmişiniz ve geleceğinizle zihninizi huzursuz ederseniz yine o zirveye çıkmayı kaybedersiniz. Yani anda yapıyor olduğunuz şeyin kıymetinin farkında olmayıp da zihninizi geçmişin yaşanmışlıkları ya da geleceğin kaygılarıyla karışıklık içerisinde, rahatsızlık içerisinde, huzursuzluk içerisinde tutarsanız yine o zirveyi bulmak, yani bakışınızı netleştirmek, baktığınız yeri net görmek yine mümkün olmayacak. Beşincisi ise arkadaşlar şüphecilik. Gördüğünüz, karşılaştığınız her şeyde, o zirveye çıkarken yolda karşılaştığınız her şeyde şüpheyle bakarsanız, korku odaklı hareket ederseniz, cesaretsiz olursanız, yapabileceğiniz olan inancınızı taşımazsanız, yani şüphe, korku ve inançsızlığınız olursa, o zaman yine zihninizi özgür bırakamaz, bakışlarınızı netleştiremezsiniz.
İşte o yüzden güven, cesaret ve inançla yolunuza devam ediyor olmanız gerekir. İşte o zaman o zirveye ulaşma şansınız olur arkadaşlar. İşte bu 5 engel: arzularınıza kapılmak, olumsuz bakış, tembellik, zihni huzursuzluk ve şüphecilik. Bu 5 tane engel olursa arkadaşlar bakışınızı netleştiremezsiniz. Peki nasıl çözüm üreteceğiz? Hızlıca ondan da bahsedelim. Çözüm şu: 1. Zihninizin hangi durumda olduğunu önce fark edin. Yani tanıyın. Zihninizin bulunduğu aşamayı fark etmeniz lazım. Ve ondan sonra bu durumu kabul etmeniz lazım. Bu durumu kabullenmek demek çözüm aramaktan vazgeçmek demek değil. Bakın, bu durumu kabullenmek demek çözüm üretme azminde olmak demektir. Rahatsızlıkları öncelikle kabullenmeyi öğrenmezsek rahatsızlıklarla mücadele etme gücünü bulamayız. O yüzden EFT'de biz olumlama cümlelerini kurarken rahatsızlığın yanına mutlaka kabulü koyarız. O kabul olmadığı zaman bu şuna benzer. Öfkeli bir kişinin öfkeli olmadığını öfkelenerek söylemesi gibi. Ben öfkeli miyim diye bağırarak söylemesi gibi. Ben öfkeli değilim. Böyle tiplere rastlamışsınızdır belki, dersiniz ki ya öfkelenme, öfkelenecek ne var? Bir sakin ol falan dersiniz. Bağırarak der ki ben öfkeli miyim falan der, elinde böyle yapar. E işte bak öfkelisin ama kabullenmez. Şimdi öfkeli olduğunu bu şekilde hareket etmesine rağmen, bağırmasına rağmen kabullenmeyen birisi öfkesine çözüm arar mı? Mümkün değil. İşte onun için kabul önemli. Üçüncüsü de arkadaşlar, bunu gördükten ve kabul ettikten sonra tercihlerinizi, işte EFT eğitiminde işte bu kabulü, tanımayı, kabulü ve tercihi olumlama cümlelerine nasıl oturttuğumuzu paylaşacağız. EFT eğitimi alanlar bunu kısmen biliyorlar zaten. Tercihimizi bilinçaltımıza net bir şekilde bildirmemiz gerekiyor. Üçüncü aşama bu. Dördüncüsü ise sakin olmayı başarmamız gerekiyor. Sakin. Çünkü gergin olduğumuzda, stres içerisinde olduğumuzda bilinçaltımızı temizleyemeyiz. Arınamayız. Arınamadığımızda netleşemeyiz. Netleşemediğimizde zirveden bakamayız. Onun için sakin olmamız gerekiyor ve bunları yaptıktan sonra yapacağımız şey şu. Oturduğunuz yerde oturmayın. Hamle yapmanız gerekiyor. Eyleme geçmeniz gerekiyor artık. Eyleme geçeceksiniz. Her gün bir önceki günün üstüne bir şey koyacaksınız ki bakışınız netleşsin, tekamülünüz gerçekleşsin, zirveye varmak mümkün olsun ve o zirveden başkalarının A, B, C şahıslarının gözlüklerinden görünenlerle değil, kendi gözünüzden gördüklerinizle hayatı yaşamayı, hayattan zevk almayı başarıyor olasınız.